Gelin şimdi biraz yurt genelinde etkili olan o dondurucu soğuklardan bahsedelim. Birçok kenti esir almaya devam ediyor çünkü. Termometrelerin -30 dereceleri gösterdiği kentler var efendim. Oralarda araçlar, kapılar, pencereler, ne bileyim göller, nehirler, hatta ve hatta fotoğrafa bakın, kuşlar dahi buz tuttu. Sibirya soğuklarını yaşayanlar da bu çetin kış şartlarına karşı bazı önlemler aldılar. Gelin nasıl almışlar izleyelim.
Hele bunu arkadaşlar bak bak bak.
Erzurum buz tuttu. Soğuktan çamaşırlar bile dondu.
Erzurum'da potur olmak da zor. Bunlar götürecek, ütüleyecek he.
Termometreler -30'u gösterdi. Vatandaşlar araçlarını kilim, halı, battaniye ve brandayla kapatarak soğuktan korumaya çalıştı. Erzurumlu oyuncu ve fenomen Arif Arifoğulları evinin bahçesinde astığı kıyafetlerini donmuş halde buldu.
Düşün ki sen Erzurum'da kazaksan, kirlendin, yıkandın, kuruyacaksan. Hem böyle kurur kalırsan işte. Öyle bunu tarlaya marlaya tikseler millet korkar vallahi.
Sömestr tatilini fırsat bilen yerli ve yabancı turistlerin adresi ise Palandöken oldu.
Kar çok güzel, hava da çok güzel şansımıza. Güzel vakit geçiriyoruz.
Kayacağız. Bayağı eğlenceli bir şey. Bence herkes Erzurum'a gelip bir Palandöken'de deneyimlemeli bunu.
Tatvan soğuğu puğu kuşunu bile dondurdu. Dondurucu soğukların etkili olduğu Tatvan'da yaban hayvanları aç kaldı, kent merkezine indi. Ancak bu puğu kuşu soğuk havaya dayanamadı, donarak öldü.
Soğuklardan dolayı olsa gerek donmuş. Veteriner çağırana kadar maalesef ki hayvancağız vefat etmiş.
Ardahan'da da benzer görüntüler vardı. Termometrelerin bile donduğu kentte yiyecek arayan bir vaşak şehre kadar indi. Yabani kedi vatandaşlar tarafından böyle görüntülendi. Çıldır'daysa soğuktan buz tutan çok sayıda araç çalışmadı.
Bayağı soğuk vallahi. İyi ama eski kışlar yaşanıyor. Böyle olması lazım. Kış dediğin kış gibi olacak.
Sibirya soğuklarının etkili olduğu Erzincan'da sıcaklık -20 derecenin altına düştü, barajlar buz tuttu.
Gördüğünüz üzere gölette buz tutmuş. Oldukça soğuk ama manzarası muhteşem. Gelip görmeye değer.
Buz kalınlığı yaklaşık yarım metreyi buldu. Baraj gölünde yapılan kültür alabalık kafesleri buz tabakasının altında kaldı. Gümüşhane'nin Torul ilçesindeki Zigana Dağı'nda kar eğlenceye dönüştü. Festivale katılanlar gönüllerince eğlendi.
Kar Festivali içerisinde kayakla bayrak indirme, onun yanında Carviver dediğimiz bir parkur kurduk. Bununla beraber konserimiz var.
7'den 70'e herkesin katıldığı festivalde Karadeniz ezgileri eşliğinde kışın keyfini doyasıya çıkardılar.